Kızlar.
Merhaba.
Benim değil gülsünler.
Tamam, o zaman o aşağı inerken bari sırası
Makedonya falan da.
Похилилася, чогось наша славна Україна зажурилась.
Folklor, yüzyıllara dayanan, içinde yaşayan insanların ve coğrafi yapının bir araya getirdiği ritmik hareketler, müzik, kültür ve şeyin, edebiyatımızın, sanatın en güçlü barış dili. Bu içinde bulunduğumuz bölgede barışa, kardeşliğe en çok ihtiyaç duyduğumuz bir dönemde böyle bir etkinliği yapıyoruz. Anadolu'dan, Samsun'dan, İlk Adım kentinden tüm dünyaya müziğin, folklorun, barış, sanatın barış dilini, barış sesini ulaştırmaya çalışıyoruz. Bu bir, bir haftalık bir etkinlik olacak. Bu akşam kent meydanında folklor gösterisi olacak, müzik gösterisi olacak. Yarın akşam yine bu saatlerden itibaren bu bölgede, belli bölgelerde değişik ülkelerin sanatçıları, folklor ekipleri gösteriler yapacaklar. altı Ağustos'a kadar Atakum, Samsun, İç Karadeniz'den buraya gelen insanlar sanata doyacaklar. Uluslararası bir etkinlik. Samsun bunu belli aralıklarla yapıyordu. Uzun bir süre ara vermişti. Bundan sonra devam edecek. Uluslararası sanatın, uluslararası festivallerin adresi artık Karadeniz'de Atakum.